İç harcı için domates salçası ve Meksika sosuna ihtiyacımız olacak.
Influencer sıralaması. Orkun Işıtmak. Aa, tabii bir numara mı?
Şimdi soru şu, bu kadar büyük miktarda iç harcı kızartmak için ne kullanmalıyız?
İki numara mı? Bir numara diyelim.
Sadece otuz litrelik bir kazanım var ama sadece kıyılmış tavuk bile yetmiş litre tutuyor.
Berk Keklik. Ee, seni arada sırada görüyorum. Kusura bakma.
Bu yüzden bu video için yepyeni bir kazan aldım.
yedi. Gamze Karta severim. Ama daha iyi de gelebilir.
yüz yirmi beş litre ihtiyacımız olan her şeyi kolayca sığdırmak için yeterli.
üç veya dört. üç verelim. Ferhat Çelen. Bu geçen denizde mi ne kayboldum muhabbeti çıktı.
Bize beş yüz dolar tuttu. Ve şimdi ocakta kuracağız.
Bulundum falan mı? Bulundum bulunmadım haberim yok.
Ancak burada öngöremediğim başka bir sorun var.
sekiz ya.
Ocak bu kazan için çok küçük ve yanlardaki hacmin çoğu ısınmayacak.
Kafalar. Aa, siz iyiydiniz bir zamanlar. Bilal Hancı.
Bu verimsiz.
Yani beş diyelim.
Tamamen yeni bir şey almadan bir çözüm bulmamız gerekiyor.
Cemre Solmaz.
Ocak. Bu yüzden arkadaşımın atölyesine gittim.
iki bin yirmi birde bayağı bir popülerdi.
Bana yardımcı olabileceğine eminim. Ocağa bir genişletme standı yapmayı önerdim.
Hani fan sayfaları çok vardı ya.
İlk olarak gerekli parçaların dijital planını bilgisayarda oluşturdu, ardından C N C makinesini çalıştırdı ve süreç başladı.
Hmm, altı diyorum. Mer- Mete Kayagil. Ee, neydi bu Mete Kayagil'in şeyleri neydi?
Bir lazer kullanarak önce hava kanallarını kesti.
Sudenaz. Ay dört. Güzel. Ben bazen izliyorum o. Oğuzhan Uğur. Bilmiyorum ki bu siyasi programlara hiç ilgilenmiyorum, siyasetle.
Bir büyük
Ahmet Sıla Feride tabii ki iki. Alper Rende kusura bakma sana da on kaldı.
İşte tüm parçalar kesildi.
Üzülerek.